Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizler arkadaşlar on yedinci sezonda nasıl Fatih olacaksınız onları anlatacağım arkadaşlar. Hatta anlatmayı geçtim, göstereceğim nasıl Fatih olunur, ee, kötü cihaz olanlara nasıl bir strateji uygulamaları gerektiğini falan göstereceğim arkadaşlar. Şimdilikten iyi seyirler diliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, haritada gördüğünüz gibi böyle bir compoundlar atlıyorsunuz. Yani böyle bir e, evler atlıyorsunuz. Az kişi gelecek, hatta kimsenin gelmeyecek yerlere. Oralar lootluyorsunuz arkadaşlar. Buraları atladığınızda arkadaşlar birkaç tane bot geliyor. Buralar lootlarken ve yeterince de güzel loot oluyor. Kötü cihaz olanlar için böyle taktikleri uygulayabilirsiniz. Kötü oynayanlar için, kendine güvenmeyenler için ve Fatih olmak, as olmak, en azından taç olmak istiyorum diyenler için bunları uygulayabilirsiniz. Ama güzel bir şekilde oynarsanız böyle de Fatih de olabilirsiniz yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen buraya iniyorsunuz. Buralar lootluyorsunuz güzel bir şekilde. Buralar lootladıktan sonra arkadaşlar bekliyorsunuz. Eğer lootunuza güveniyorsanız ki bekliyorsunuz. Yoksa lootunuz az geldiyse, setiniz yok, kitiniz azsa ve yani kötüyse şeyiniz, hmm, durumunuz, loot durumunuz, o zaman arkadaşlar etraftaki evlere geçiyorsunuz. Oradaki evlere, yani o bölgedeki evleri lootluyorsunuz. Biraz daha riski çoğaltıyorsunuz, ölme riskinizi, ama lootunuzu güçlendiriyorsunuz. O zaman lootunuz tam hale geldiğinde, yani lootum tam, ben bu oyunla oyun sonunu görürüm dediğiniz zaman orada alanda olan bir evde kalıyorsunuz arkadaşlar. O kaldığınız evde arkadaşlar alan dışına atana kadar, o alan, o ev alan dışı kalana kadar arkadaşlar o evden çıkmıyorsunuz. O evde kalıyorsunuz. Bazen rush gelebilir şansın o eve falan. O zaman da ses eğer çok güvenmiyorsanız ses vermezsiniz, gelip geçerler yanınızdan araçla, ya da güveniyorsanız kill almak istiyorsanız da sıkarsınız, onlar da döner, fightlarsınız, kazanırsınız yani. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Biz normalde takımlı kaçıyoruz arkadaşlar. Ee, oyun stratejimiz de bu değil. Genellikle yani kırk kişiye kadar falan lootlanırız, sonrasında rush atarız. Öbür beş yanı maçlarımıza bakabilirsiniz. Eşli oynamıyoruz, takımlı oynuyoruz. Burada ekip üyelerimden e, bir arkadaşımı aldım. Onunla birlikte öyle bir girdik. Size anlatırken tek kalmayayım, sohbet edeyim onunla diye. Orada videoda sohbet ettim. Ben bu videoyu ek olarak koyuyorum bu arada sesi. Öyle yani arkadaşlar, bu taktikle oynayabilirsiniz. Bu taktikle Fatih olabilirsiniz dediğim gibi. Giriyorsunuz, yeniden anlatıyorum. Gidiyorsunuz alanda bir eve atlıyorsunuz. Etrafındaki evleri lootluyorsunuz. Sonra o alanda kalıyorsunuz. Alandaki evde kalıyorsunuz. Alan dışına attığında başka bir eve geçiyorsunuz. Alan, alan içindeki başka bir eve. Sonra bir de başka alan, yine alan dışında kalırsanız yine başka eve. Alan sonuna, oyun sonuna kadar bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Oyun sonunu gördüğünüzde artık yani ev kalmadıysa ve alana girerken sıkıntı çekiyorsanız arkadaşlar fightlamak zorundasınız. Artık burada sizin oyununuz ve kendi tecrübeleriniz şeye giriyor yani. Devreye giriyor. Orada benim yapabileceğim bir şey yok. Öyle arkadaşlar yani. Bu video böyle kısa bir video oldu. Açıklayıcı bir video oldu. Hızlıca izleyip birazcık da olsa size yardımcı olabileceğim bir video oldu. Kısaca atacağım hemen arkadaşlar. Bunu yükleyeceğim kanala. Öyle yani arkadaşlar, siz de bu şekilde rank kasıp güzel güzel taç, as, belki de Fatih bile olabilirsiniz diyorum. Eğer şunları da geçeyim ha hızlıca. Eğer tek kişiyseniz, sadece tek kişiyseniz, ekibiniz yoksa tekli beş N kasın. Eğer iki kişiyseniz, dört kişilik bir ekibiniz yoksa ya da üç kişiyseniz yine eşli kasabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Bak bu, bu oyun stilini diyorum ki cihazı kötü olanlar, kendine güvenmeyenler yapsın arkadaşlar. Kendinize güveniyorsanız kill oynayın. Her zaman kill demek artı puan demektir. Onun için puan da yani sizin Fatih'e daha hızlı yükselmeniz demektir. Onun için size önerim kill toplamaya çalışın arkadaşlar. Cihazınız çok kötüyse eğer bu taktiği uygulayabilirsiniz. Benim cihazı kötü olanlar için önerdiğim bir şey. Ve bu videoyu izleyenlerin de çoğunlukla cihazı kötü olduğu için izliyordur diye tahmin ediyorum. Yoksa cihazı iyi olan bir insan neden nasıl Fatih olduğunu merak etsin ki, gider yargıyı dağıtır, o şekilde oynar oyununu diye düşünüyorum. Evet, evet takımınız varsa da arkadaşlar ve takımınız hani otuz F P S'den yukarı oyuncu yoksa bu taktikleri takımda kasabilirsiniz arkadaşlar. Öyle. Bu taktiği uygulamanızı öneririm yani. Alan dışına girip alan dışındaki bir evde yatıyorsunuz. Sonrasında oyun sonuna kadar bu şekilde ilerliyorsunuz. Gelen botları vuruyorsunuz. Öyle yani arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepiniz kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kendinizi üzmeyin. Rank falan, fatihlik falan umurunuzda olmasın pek. Olduysa olur, olmadıysa olmaz. İleride daha güzel cihazlar alırsınız inşallah. O cihazlarla daha güzel bir şekilde Fatih'e kasarsınız diye umut ediyorum arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir kanalıma abone olup bir de videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdiden destek vermek üzere çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.